Birkaç gün sonra tatile gideceğiz. O yüzden alışveriş yapmayı bıraktım. Evdeki malzemeleri kullanıyorum olabildiğince. Dondurucudan kıyma çıkarttım. Köfte yapacağım. Yanına da bir patates salatası yapmak istiyorum. Fazla bir malzemem yok ama güzel bir şey çıkarabileceğime inanıyorum. Eğer tarifi beğenirsem sizinle de paylaşacağım. Zaten bu videoyu izliyorsanız beğenmişim demektir.
Soyup küp küp doğradığım patatesleri haşlayarak başlıyorum. Ardından soğanları minik minik doğruyorum ve azıcık tuz ilave edip şöyle bir ovuyorum ki acısı çıksın. Patatesleri süzüp bir kaseye aldıktan sonra içine soğanları ilave ediyorum. Ardından kaparisini ekliyorum, hardalını ekliyorum. Doğranmış domatesleri ekliyorum. Sumak kullandım ama farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Sirke, zeytinyağı, tuz ve maydanoz da ekleyip karıştırıyorum. Tadına bakıp ekşisini az bulduğum için limon da ilave edip tekrar karıştırıyorum.
Salatamız hazır. Şimdi tadına bakacağım ve şaşırmış gibi yapacağım. Sanki yaparken tadına bakmamışım gibi. Böyle bir şey yaparken tadına bakmadan sakın son halini vermeyin. Tuzu eksik olabilir, limonu fazla olabilir. Bir şekilde ona bir çözüm bulmaya çalışın. Bazen yorumlar alıyorum bu şekilde. İşte yaptım tuzu az oldu diye. Tadına bakıp tuzunu eklemek çok güzel bir seçenek. Sonrasında bana e, bununla ilgili şikayette bulunmak yerine. O yüzden bunu çok önemli bir tavsiye olarak altını çiziyorum. Şimdi yine de tadına bakayım. Çünkü son tadına baktığımdan beri biraz bekledi, beklediği zaman daha güzel oluyor patates salatası. Gerçekten çok güzel oldu. Ve bekleyince gerçekten çok daha güzel olmuş.